Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapçada sayılar Vecdi Akyüz Hoca'nın eserinden çalışıyorduk ve asıl sayılı kuruluş başlığına geldik. Es-saatu thelâthetun, saat 3. Ne diyor? Dehaltul camiate senete elfin ve tis'imiyetin ve thelâsin ve seb'ine. Üniversiteye 1973'te girdim. Senete elfin ve tis'imiyetin ve thelâsin ve seb'ine. Evet, burada da ise esleme Halid fi seneti es-sâmine lil hicre. 8. yılında Müslüman oldu diyor. Sayıları rakamla yazınız. Burada ne diyor? Fi seneti elfin ve semani miyetin ve tis'in ve sittine. Evet, 1869 dedik. Ve senetu seb'i miyetin ve ihda aşrete. Evet, kaçıncı sene? 711, değil mi? 711. Fi am elfin ve sittetin ve sittin. Bu ise 1066 senesi. Fi senetin sittimiyetin, fi senet sittimiyetin 600 ve sneteyni ve işrin 622 senesi. Peki âme elfin ve seb'imiyetin ve semaniyeti ve tis'in 1700 bakalım şöyle 98. Evet, 1798. Senetu elfin ve isneteyn 1002 senesi. Fi am elfin ve mi'etin ve sittetin ve hamsin. Evet, 1156. Sene tis'imiyetin ve thelâtin ve seb'in 973 senesi dedik. Üçüncü kısım ne diyor burada? Üleştirme, topluluk ve kesir sayıları. El-a'dadu et-tevzi'iyye vel-cema'iyye vel-kesriye. Üleştirme, topluluk ve kesir sayıları. Evet, üleştirme sayıları el-a'dadu tevzi'iyye veya et-tekrariye. Üleştirme sayılarının türetimi diyor. Genel durum, üleştirme sayıları dört şekilde elde edilir. Fuale ölçüsüyle, mef'ale ölçüsüyle, fuale ve mef'ale ikisinin beraber tekrarıyla. Asıl sayıların durum zarfı hal göreviyle üstünlü mansup olarak iki kere tekrarıyla bu durumda birincisi hal durum zarfı, ikincisi ise tevkit olarak çözümlenir. Bakın birincisi hal, ikincisi ise tekit olarak. Ahade ahade, birer birer.
Ehade ahade, teker teker, birer birerli. İsneyn isneyn, ikişer ikişer, ikişer ikişer. Dehalet tullâbu saffe hamseten hamseten. Öğrenciler sınıfa beşer beşer girdi. Haracna minel fasli aşreten aşreten. Sınıftan onarlı gruplar halinde çıktık. Peki birer birer anlamında şu sözcüklerde kullanılır. Vahiden vahiden, vahiden fe vahiden, vahiden ba'de vahid, vahiden ba'del ahar, ferden ferden, furada furada, vahdehu tek başına, kullun ala hiddetihi teker teker ayrı ayrı, ekelet ta'ame vahdehu yemeği tek başına yedi. Raca'u ila menazilihim kullun ala hidetin her biri evlerine teker teker döndü. Kullun ala hidetin. İnnemâ a'izukum bi vahidetin. Size tek bir öğütüm var. En tekumu lillahi mesna ve furada. Sümme tefekkeru. Allah için ikişer ikişer ve tek tek. Mesna ve furada. Kalkınız sonra düşününüz. Evet, ölçülü üleştirme sayıları dedik. Vahid bir, uhad. Bakın uhad neydi? Birerli veya mevhad. İkisi de oluyor. İsnan iki demekti. Sünae ikişerli veya mesna ikişerli. Sülase üçerli, mesles üçerli. Ruba'a merba'a, humase mehmese, sudase mestese değil mi? Altışarlı. Suba'a mesba'a, sumane mesmene, tusa'a metsa'a, uşara ma'şara gibi. Üleştirme sayılarında cinsiyet durumu söz konusu değildir. Adil, dönüşüm ve vasfiyet nitelikleriyle gayril munsarif olarak çözümlenirler. Suba nedir? İsmun ma'dulun mines seb'a. Evet, seb'adan dönüşmüş isimdir, yedişer. Üleştirme sayılarının kuruluşu ve kullanılışı diyor. Üleştirme sayıları yalın, bağlaçlı, atıflı yani veya bileşik durum zarfı hal görevleriyle cümlede yer alırlar. İkincisi bağlaçsız olunca tevkit, bağlaçlı olunca atıftır diyor. Câet tullâbu uhâde. Öğrenciler teker teker geldi. Dehalel med'uvûne uhâde. Davetliler teker teker girdi. Evet. Dehaletit talibatul faslı rubâ'a. Evet, kız öğrenciler sınıfa dörderli girdi. Rubâ'a. Dehalet tullâbul medresete metsa'a. Öğrenciler okula dokuzarlı girdi. İçtema'al kavmu zümeran ve teferrukan uhaden. Topluluk gruplar halinde bir araya geldi, teker teker dağıldı. Bağlaçlı kuruluş. Birincisi hal ve matuf hali, ikincisi matuf olarak çözümlenir. Her ikisi de fethalıdır. Dahalel ummalul masna'a ruba'a ve mehmesa. Öğrenciler fabrikaya dörderli beşerli girdi.
Fenkihu ma tabe lekum minen nisai. Evet, kadınlardan hoşunuza gidenlerle nikahlanın. Mesna ikişerli ve sülase üçerli ve ruba ve dörderli. Yani dörderli derken dörde kadar manasında. Elhamdülillahi fatiris semavati vel ardı cailil melaiketi rusulen uli ecnihatin mesna ve sülase ve ruba. Evet, hamd gökleri ve yeri yaratan, melekleri ikişer, üçer, dörder kanatlı kılan, elçiler kılan Allah'a mahsustur. Dehalet tullabul fasle mesna ve ruba. Öğrenciler sınıfa ikili, dörtlü girdi. Evet, burada mesna hal müfrettir. Halü müfredetun mansubun bil fethati ve huve ma'tufun aleyhi eydan. Vav atıf vavıdır. Mebni alel fethi. Ruba ma'tufun mansubun bil fethati diyeceğiz. Birleşik hal kuruluşu. İlki hal, ikincisi tevkit olarak çözümlenir. Her ikisi de fetha üzere mebnidir. Merrel cunudu sünâe sünâe. Askerler ikişerli geçti. İntazamel lâibûne sülâse sülâse. Oyuncular üçerli dizildi. Sârel cunudu fil ardı ruba ruba. Askerler gösteride dörderli yürüdü. Kâfe'etu et-tullâbe sünâe sünâe. Öğrencileri ikişer ikişer ödüllendirdim. Yine dehalet tullâbul kâ'ate. Öğrenciler salona sümâne sümâne, sekizer sekizer girdi. Haracet tullâbu minel faslı sülâse sülâse. Öğrenciler sınıftan üçer üçer çıktı. Yine istakbalel kaidu asakirahu tusa'a tusa'a. Komutan askerlerini dokuzarlı karşıladı. Kâfe el üstadu talibatu sünâe sünâe. Öğretmen bayan öğrencileri ikişer ikişer ödüllendirdi. Yine tesabakal mütebarrune humase humase. Yarışmacılar beşer beşer yarıştı. Humase humase burada haldir, mürekkebedir. Mebni alel fethil cüz'eyn. İki cüzü de fetha üzere mebnidir. Arapçaya çeviriniz diyor. Sınıftan beşerli çıktık. Haracna minel fasli humase diyebiliriz. Humase, humase de diyebiliriz. Tekrar ederek veya mehmese de diyebiliriz. Öğrenciler okula dokuzarlı geldi. Caet tullabu ilel medreseti tusa'a tusa'a mesela dokuzarlı geldi. Camiye dörder dörder gittiler. Evet, zehebu ilel mescidi ruba'a ruba'a. Evden üçerli çıktınız. Haraçtum minel beyti sülâse sülâse. Öğrenciler sınıftan altışarlı çıktılar. Evet, haracet tullabu minel fasli sudase, sudase mestese veya sudase sudase.
Çocuklar bahçede yedişerli oynadılar. La'ibel etfalu fil hadikati suba'a. Evet, suba'a suba'a diye tekrarlı da söyleyebiliriz. Evet, topluluk sayıları, çoğaltmalı sayılar. Bazı durumları özellikle abartarak anlatmak için sayılar çoğul biçimde kullanılır dedi. Burada kalalım. Gelecek bölümde inşallah buna devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.